Bu TikTok hesabı sadece yapay zekayı kullanarak ayda 47 bin dolar para kazanıyor. Ve işin güzel yanı kolaylıkla bunu siz de evde yapabilirsiniz. Videolara baktığımda tatmin edici videoları ve genel bilgileri görüyorum. TikTok geçenlerde yeni içerik üretici programını tanıttı. 1000 izlenme başına neredeyse 1 dolar veriyor. Sizin ihtiyacınız olan ilk şey Amerikan bir TikTok hesabı açmak. Bunu da nasıl yapacağız? Amerikan hat alarak. Görüyorsunuz Amazon TR'de satılıyor zaten. Bunlardan birini almanız gerekiyor. Telefonunuzun lokasyon bilgisini kapatın. TikTok'u indirin ve yeni hatla bir TikTok hesabı açın. ChatGPT'ye geldim. Bana bir dakikalık sivilceler hakkında metin yaz dedim. Daha sonra metini kopyaladım. 11labs.io'ya geliyorsunuz. Metini buraya yapıştırdıktan ve temizledikten sonra generate diyorum. Şimdi burada sesimiz hazır.
Of skincare, they're here to tell us.
TikTok'a girdim. Tatmin edici videolar yazdım. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonra bunları TikTok Downloader'la indireceğiz. Tek yapmanız gereken CapCut'tan bunları üst üste koyup TikTok'ta paylaşmak. CapCut zaten altyazıyı da kendi ekliyor, yani size mükemmel bir video veriyor.